Evet arkadaşlar merhaba. Bugün güzel bir soruyla karşınızdayım. Ephesus yayınlarından aldığım bir soru. Ee, bu soru herhangi bir sınavda çıkabilir. Yani T Y T sınavında, işte K P S S sınavında, M S Ö sınavında herhangi bir sınavda çıkabilecek bir soru. Güzel bir soru. Kesir problemleri içeren bir soru. İsterseniz soruyu okuyarak başlayalım. beş öğrenci eşit miktarda ödeme yaparak ortaklaşa bir basket topu almak istiyorlar demiş. Tamam, yani beş tane öğrencimiz var. Eşit miktarda ödeme yapacaklar ve basket topu alacaklar. İsterseniz şöyle yapalım. Okuyarak ilerleyelim. Buraya kadar okudum. Şöyle bir şey söyleyeyim isterseniz. Her bir arkadaşın ödemiş olduğu miktara bir değer verelim. Yani bilinmeyen verelim, olur mu? Şimdi her arkadaş X T L para ödesin. Yani X T L ödeyecek. Bu arada beş arkadaş ödeyecek bu parayı, değil mi? beş arkadaş toplamda X T L'den toplam beş X para ödeyecektir. Yani o zaman alacak oldukları basketbol topunun fiyatı beş X diyebiliriz. Ne yaptım ben? Soruyu okudum, cümleyi okudum. Akabinde de bilinmeyen vererek bir denklem kurdum. Denklem ne? Her bir öğrencinin vermiş olduğu para X T L ve beş arkadaşımız var. beş arkadaş X T L'den toplam beş X top parası biriktirmiş vermiş olurlar diyebiliriz. Toplamda verilen paradır bu beş X. Aynı zamanda basketbol topunun parasıdır. Ne demiş bize daha sonra? Soruya devam edelim. Fakat aralarına katılan üç öğrenci daha olunca alacakları basketbol topunun fiyatının iki bölü üçü kadar daha pahalı olan başka bir basket topunu eşit miktarda ödeme yaparak ortaklaşa almaya karar vermişler. Soruyu dikkatlice okuyalım. Bak ne diyor? üç öğrenci daha katılmış. üç öğrenci katıldıktan sonra basketbol topunun fiyatı daha yüksek bir fiyatta topu almaya karar vermişler. Daha yüksek fiyattaki topu alırken de yine eşit olarak paylaşmayı düşünmüşler. Yani artık üç öğrenci daha katılınca toplam kaç öğrenci oldu? sekiz öğrenci oldu. Yani sekiz tane arkadaşımız var artık. İlk başta X T L veriyorlardı. Şu an ne kadar verdikleri belli değil. Ama şunu söyleyebilirsiniz. Basketbol topunun fiyatı iki bölü üçü kadar daha pahalıymış. Yeni alacak oldukları top. Yani ben beş x'lik bir top alacaktım. iki bölü üçü kadar daha pahalı bir top almak istiyorum artık. Yalnız iki bölü üçünü bulmak için ne yapman gerekiyor? üçe böleceksin, iki ile çarpacaksın. Ama fark ettiyseniz beş x üçe bölünmez. Net bir şekilde bölünmez. O zaman şöyle yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz bak. Ben beş x'i üç ile genişleteyim. Daha rahat bölünebilsin diye. üç ile genişlettiğim zaman ne olur? on beş x olur.
on beş x topun fiyatı olsun. Yani ilk aldıkları topun fiyatı olsun. O zaman beş arkadaş kişi başı üç x vermeli ki on beş x'lik topu alabilsin. Mantık bu. Yani üç x lira vererek beş arkadaş on beş x'lik top alacak. Bunu yapmamın sebebi yeni topun fiyatını daha net bir şekilde bulabilmek. İşte on beş x'in üçte ikisini hesaplaman daha kolay artık. Şimdi sen şunu söyleyebilirsin. on beş x'in on beş x'in üçte ikisi nedir? Hemen yapalım. on beş ile üç sadeleşti. beş kaldı. beş kere iki on x çıktı. Yani yeni basketbol topunun fiyatı on x daha pahalıymış. Çünkü iki bölü üçü kadar daha pahalı demiş. Yani on x daha pahalı. O zaman yeni alacak oldukları basketbol topunun fiyatı on beş x'ten on x pahalıysa yirmi beş x'tir diyebiliriz. Bu yeni topun fiyatıdır. E kişi başına düşen para belli mi? Tabii ki de belli. yirmi beş x'lik topu sekiz arkadaş alacaklarsa yirmi beş x bölü sekiz para ödeyecekler. Yani mantığını anladınız mı? Yaptığım şey çok basit aslında. iki bölü üçünü bulması zor olduğu için ben ne yaptım? üç ile genişlettim. Yoksa ben ilk başta kişi başına düşen miktara x demiştim. beş arkadaş x lira vererek beş x'lik bir top alacaktı. Ama iki bölü üçünü bulması çok zor. O nedenle ben ne yaptım? beş x'i üç ile genişlettim. Topun fiyatı on beş x olsun dedim. E, topun fiyatına on beş x dersen beş arkadaş üç x, üç x, üç x vermeli ki o topu alabilsinler. E, on beş x'lik topun fiyatını iki bölü üç kadar artırdım. Yeni topun fiyatı yirmi beş x oldu. Ve artık aralarına üç kişi daha katıldığı için toplam beş kişi değiller, sekiz kişiler. Ve her biri yirmi beş x bölü sekiz kadar para ödeyecek, değil mi? Yani ben başlangıçta ve son durumda ne kadar para ödeyeceklerini çok rahat bir şekilde bulmuş oldum. Ne diyor bize soruda devamında? Son durumda ilk beş öğrenci birer lira daha fazla ödediğine göre demiş. He, son durumda birer lira fazla ödemişler. O zaman şöyle düşüneceksiniz. Ne yapacaksınız? İlk ödedikleri paraya, yani üç x'e bir lira daha, birer lira fazla ödeyecekler ya, bir lira daha eklediğimizde son durumda ödedikleri parayı bulmuş olursunuz. Bak ne kadar tatlı, görüyor musun denklem? Yani sen zaten bunu yapabilmeye başladığın an soruları çözerken keyif almaya başlayacaksın. Buradaki tamamen mantık aslında denklemi kurmak, başka hiçbir şey değil. İlk baştaki para üç x'ti. Birer lira fazla ödeyecekse üç x artı bir oldu. Ve son durumda ödedikleri para da yirmi beş x bölü sekiz. Hadi paydadaki sekizden kurtulmak için her yeri ne yapın biliyor musunuz? sekiz ile çarpın baba. Her yeri sekiz ile çarp. sekiz ile çarptığın zaman yirmi dört x artı sekiz eşittir. sekiz ile çarptığımda sadece yirmi beş x kaldı. yirmi dört x'i karşıya atarsanız da sekiz eşittir x olarak bulunmuş oldu. Mükemmel. Yani denklemi çözerken mükemmel bir şekilde çözmüş olduk. Harikayız. İlk alacakları top ne kadardır diye sormuş. Fark ettiniz mi? Bak ne diyor?
İlk alacakları basketbol topu. İlk alacakları basketbol topuna biz on beş x demiştik. E, x yerine sen getirip sekiz yazarsan da buradan ilk basketbol top fiyatını yüz yirmi T L olarak bulursun. Denklem kurulduğu zaman soru akıyor. Abi hiçbir şey yapmana gerek yok. Soru direkt akıyor. Anlaşılmıştır umarım. İnşallah anlamışsınızdır. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Çok güzel bir soru. Efesus Yayınları'na buradan teşekkür ederiz. Çok güzel soru yazmışlar. Hem T Y T alanında hem K P S S alanında hazırlanıyorsanız mutlaka iki düzeyde kitabı var. İkisini de öneririm. Alabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ol, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de üstüne like atarsanız, beğeni atarsanız, yorumda bulunursanız sevinirim. Ara ara sorular böyle gelmeye devam edecek. İnşallah yoğunluğumuzu artıracağız. K P S S sınavı ertelendi biliyorsunuz. Yeni tarihleri de bugün açıklandı. İnşallah güzel bir sınav sizi bekliyor olur. İnşallah e, hak edenin kazandığı bir sınav olur. Teşekkür ederim tekrardan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.